Selamlar dostlarım, nasılsınız? Herkese iyi günler. Dilerseniz başlayalım direkt. CAThletic Game ödül günündeyiz. Ödüllerimiz geldi. Hemen açıklamayı okuyalım. yedi buçuk milyon dolarlık Walken dağıtıldı. yüz altı bin yedi yüz yirmi dört sa-, e, kutu sandık dağıtılmış. Bir sonrakinden de bahsediyor. on yedinci CAThletic Game ödüllerinde de gene yine aynı havuz yedi buçuk milyon dolarlık Walken dağıtılacağından bahsediyor. Evet, e, pardon on sekizinci e, CAThletic Game ödüllerinde de aynen yedi buçuk milyon dolarlık Walken dağıtılacağını bahsediyor. Şu anda dağıtılan on yedi. Oyuna geçelim. Hızlıca bakalım. yirmi üç Cat'ta katıldık. üç Cat'ta satışta. Satışta olduğu için onları katmadım. yirmi üç Cat'ın sonuçlarına bakalım, hesaplayalım. Evet, geldi. Hızlıca bakalım. Rankımız on seviye. E, MySpace'i bastığımızda yüzde on. altı altmış dokuz. dört otuz dokuz. dört otuz dokuz. bir mi? bir on dokuz. beş elli dokuz. üç yirmi dokuz. dört otuz dokuz. sekiz. sekiz güzel. yüz yetmiş sekiz. altı altmış dokuz. dört otuz dokuz. üç yirmi dokuz. beş elli dokuz. altı altmış dokuz. üç yirmi dokuz. üç yirmi dokuz. beş elli dokuz. Bir tane sekiz gördük sadece. altı altmış dokuz. dört otuz dokuz. beş elli dokuz. dört otuz dokuz. dört otuz dokuz. dört otuz dokuz ve sonuncu da dört otuz dokuz. Bir tane sekiz gördüm sadece. Toplam ödül alalım. bin yüz seksen sekiz. Maliyetimiz yirmi üç çarpı yirmi beşten beş yüz yetmiş beş Walken. bin yüz seksen sekizden bin yüz seksen sekiz eksi beş yüz yetmiş beş Walken dersek altı yüz on üç yapar. Bölü iki dersek üç yüz altı Walken. Normal, çok iyi değil. Çok kötü de değil. İdare edebilir diye, diyebiliriz. Alalım ödülümüzü. Evet, füzyon renk seviyemizden bahsedelim. Füzyon süremiz geldi. Füzyonu gerçekleştirdim ben videodan önce sizin için. Şimdi dilerseniz sonucuna bakalım. iki adet bir altı level Uncommon, bir de yedi level Uncommon'ı birleştirdik. Şöyle şuraya geldi sonucumuz. Dilerseniz açıp bakalım. Şu an ben de merak ediyorum. Rare ve üstü çıkarsa güzel olur. Evet, açalım. Open kapsül. Evet, Uncommon altı level çıktı. İyi değil, güzel olmadı. Un-, e, Rare çıksaydı daha iyi olurdu. Uncommon fiyatlarına bakalım altı level. kırk dokuz, speed'i bayağı yüksek çıkmış.
Market takılıyor gene herhalde. Şu an markete bakamıyoruz. Neyse birazdan bakalım. Günlük görevlerden ne durumdayız ona bakalım. Evet, yedinci güne gelmişiz. Bugün de ödüllerini aldık. Bu haftayı tamamlıyoruz. Bu hafta üçte kaldık. Yarın itibariyle yeni günlük görevlerimize bakarız. İnceleriz. Bir daha bakalım markete girebilecek miyiz? Neyse, market açılmıyor. Genel olarak e, kötü diyebiliriz. Şunu yukarı gönderelim. Evet, yukarı attık. Yani füzyon zaten karlı bir işlem değil. Büyük ihtimalle bir dört yüz beş yüz Walken en az zarar ettik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Rank on seviyesinde tutmak için füzyon yapıyoruz. Son durumlar bu şekilde. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.